Bir oduncu ormanda odun keserken bir yılana rastlamış. Baltasını kaldırmış ama göz göze gelince yılanı öldürmeye kıyamamış. Yılan da ona teşekkür ederek bana merhamet ettin, sana iyilik edeceğim ve her gün sana bir altın lira getireceğim demiş. Oduncu yıllarca yılanın getirdiği altınlarla ailesini geçindirmiş ve sırrını kimseye söylememiş. Bir gün oduncu hastalanmış, kuyunun başına gidemez olmuş. İyice dara düşen oduncu oğlunu yanına çağırarak sırrını anlatmış. Oğlu babasının isteğiyle yılanın yanına gitmiş. Yılan ona da bir altın vermiş ama oğlan yılandan daha çok altın istemiş. Yılan teklifi geri çevirince oduncunun oğlu hırsına yenik düşüp yılanı öldürmeye kalkmış. Yılanın kuyruğunu koparmış. Yılan da onu sokarak öldürmüş. Oduncu oğlunun gelmediğini görünce kalkmış ormana gitmiş. Canının parçası oğlu yerde cansız. Yıllardır velinin meti olan yılanda yaralı, hatalı olan oğlum olmalı demiş. Ve yılandan özür dilemiş ve tekrar dost olalım demiş. Yılan ise acı acı gülümsemiş. Çok isterdim ama sende bu evlat acısı, bende de bu kuyruk acısı varken biz artık dost olamayız demiş.